Vay efendim adam işte iPhone alıp bilmem artistlik hava atıyor ya. Sana ne? İstediğini de yapabilir iPhone'la. Baymobil'den yepyeni bir videoyla herkese merhaba. Bugünkü videomuzda maalesef ki kötü bir konudan bahsedeceğim. Biliyorsunuz pandemiyle birlikte gelen bir kayıt yöntemi vardı. Aslında kayıt yöntemi demeyelim. E, yurt dışı telefonlarımızı iki ay uzattığımız bir yöntem vardı. Bu şekilde biz yurt dışı telefonları açıkçası kullanabiliyorduk. Hem de bu yol gayet e, yasal bir yoldu, legal bir yoldu. İllegal yollara başvurmadan aslında yurt dışı telefonlar kullanabiliyorduk. iki ayda bir süre uzatıyorduk ve bu E-Devlet üzerinden yapılabiliyordu. İki gün önce de bu işlemin artık sonlandırıldığı haberi geldi. Ben biraz bekledim, hani acaba tekrar gelir mi, bir yanlışlık mı var, site mi çöktü? Çünkü bazıları site çöktü, bazıları işte bu sosyal konut projesinden dolayı site yoğun falan dediler. Ama aslında böyle değilmiş. Bu olay tamamen kaldırıldı arkadaşlar. Hala e, bu arada bana çok da mesaj geliyor. Bayağı bir mesaj geliyor. Zaten son üç ayda en çok izlenen videom da bu geçici kayıt üzerineydi. E, bu mes- mesajlar üzerine ben e, bir açıklama yapmak istedim. Şimdi çoğumuz aslında bu videoyu izleyenler yurt dışı telefon kullanıyor. Bende halihazırda iki tane telefon var. Şu anda bir iPhone var, bir Xiaomi var. Ve bu iki telefon da yurt dışı arkadaşlar. Hani Xiaomi'nin kaydı bir şekilde halloluyor ama e, iPhone'ların maalesef kaydı olmuyor. Sadece ve sadece bu kayıt uzatma yöntemiyle ikişer ikişer ay biz bu telefonu e, açtırıp açtırıp kullanabiliyorduk. Açıkçası gayet de güzeldi ve iPhone'lar gerçekten alınabilir seviyelere inmişti. Bu olaydan sonra artık bu geçici kayıtlar tamamen kapandı arkadaşlar. Net olarak söylüyorum. Evet, sana, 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 herkese kapandı. Hiç kimseye artık geçici kayıt yok. Geçici kayıt diye bir şey kalmadı. Peki biz iPhone'larımızı kullanabilecek miyiz? Bundan sonra nasıl bir yol izleyeceğiz? Biraz da ondan bahsedelim arkadaşlar. Birazdan anlatacağım yollardan başka iPhone'larınızı Türkiye'de kullanamıyorsunuz. Kullanamıyorsunuz derken sadece şebeke çekmiyor. Yani telefonunuzu yine aynı şekilde kullanabiliyorsunuz. Şimdi ilk olarak arkadaşlar her iPhone e, bir normal sim, bir de eSIM destekli. Bazıları çift sim destekli. Çift sim olanlarda eSIM yok. Yani her iPhone'un aslında yılbaşından başlamak üzere sekiz aylık kullanımı var. Ya da telefonunuzu aktif ettiğiniz andan itibaren sekiz aylık kullanımınız var. Birincisi fiziki simin dört ayı var. Bunu devlet veriyor arkadaşlar. Bir de eSIM'in de dört ayı var. Mesela benim telefonum iPhone'da ben sadece fiziki SIM'i kullanmıştım bugüne kadar ve onu sadece uzatmıştım, uzattırmıştım. Ee, eSIM'i hiç kullanmamıştım. Dolayısıyla benim telefonumun süresi dolmak üzere. Ben gidip eSIM'i aktif edeceğim ve eSIM'i kullanmaya devam edeceğim. Yılbaşında eSIM'e dört ay gelecek. Bu dört ayı bitirdikten sonra fiziki SIM'e geçeceğim. Onda da dört ay var. Yani dokuzuncu aya kadar ben bu telefonu zaten kullanabiliyorum. Dolayısıyla ucuza telefonunuzu satıp da zarar etmeyin arkadaşlar. Bir kere iPhone hiçbir türlü e, ucuza satılmaz. E, ucuza satmamanız gerekiyor. Türkiye'de piyasası yoksa yurt dışında her türlü bu telefon satılıyor. Birincisi bu. Peki Ağustos'a kadar biz bunun sekizinci aya kadar bu şekilde kullandık. sekizinci aydan sonra ne olacak? Yani geriye dört ay kalıyor. dört ayda da şunu yapabilirsiniz. Eğer kullanmak istiyorsanız hala dışına giriş çıkış yapmanız lazım. Bunu pasaportla gidebileceğiniz ülkelerde de yapabilirsiniz. Yahut kimlikle gidebileceğiniz ülkeler var. Gürcistan gibi, Kıbrıs gibi. Bunlara gidip geldiğinizde arkadaşlar iki bin yedi yüz lira vererek bu kaydı yapabiliyorsunuz. Yani pasaport kaydını yapabiliyorsunuz. Tabii ki pasaport kaydının hani iki bin yedi yüz lira verilir, o problem değil ama e, kaydı yaptıktan sonra üç yıl boyunca o telefonda e, pasaport sahibinin hattı dışında başka bir hat kullanamıyorsunuz. Dolayısıyla bu da şu demek oluyor. O telefonu ikinci el olarak başkasına maalesef satamıyorsunuz. Hani illa kendinizin olmasına gerek yok. Babanız gitti yurt dışına. Onun adına, hattınızı onun adına e, geçirirsiniz. Yani e, onun hattını takarsınız ya da e, geçiş işlemi yaparsınız vesaire. Tekrar kullanabilirsiniz. O problem değil ama üç yıl kullanma zorunluluğu maalesef sıkıntı arkadaşlar. Bunlar dışında yollar yok bu arada. Bir de şöyle bir yol var. Tabii bu biraz bu kulağı buradan tutma değil de şuradan tutma anlamına geliyor. Yanınızda bir tane küçük minik e, internet paylaşımını yapabileceğiniz bir telefon bulunsun. Yani sim kartınızı buna takacaksınız. Buradan interneti iPhone'a vereceksiniz. Oradan iPhone'unuzu tekrar kullanmaya devam edeceksiniz. Hani tabii ki normal telefon, normal aramayı çok kullanıyorsanız bu iPhone'da konuşamayacaksınız anlamına geliyor ama hani WhatsApp konuşmalarınızı, internetinizi, oyununuzu normal şekilde yine oynamaya, yine kullanmaya devam edebileceksiniz. Yani bu yollarla iPhone'larınızı kullanmaya devam edebilirsiniz. Ee, Samsung'ları nasıl kullanırsınız? Samsung'lara da ben e, tabii ki tavsiye etmiyorum ama Türkiye'de çeşitli yollarla kaydedenler, kayıt atanlar var arkadaşlar. O şekilde de hani bir yol izlenebilir. Yine dediğim gibi bu yol aslında legal bir yol değil. O yüzden tavsiye etmiyorum ama yine bu şekilde Samsung kullananlar da kullanabiliyor telefonunu. Devam edebiliyor. Bir tek olanlar iPhone sahiplerinin oldu. Ya da Xiaomi yurt dışından aldınız. Ben buna müdahale ettirmek istemiyorum. Çünkü çoğu Xiaomi telefona direnç yöntemi dediğimiz bir yöntemle müdahale ediliyor. E, bu da anakarta müdahale etmek demek. E, işini bilmeyen bir ustaya verdiğinizde bu güzelim telefonu, telefonu susturabilir, telefonu perişan edebilir, çok kötü duruma getirebilir. O yüzden herkese de güvenemiyorsunuz. O yöntemi kullanmak istemiyordum. Ben iki ayda bir bu telefonu da uzatıyordum aslında. E, ama hani yine de e, hiç kullanılmayacak değil. Bir şekilde bunun yöntemi var ama iPhone'larda bu saydığım yöntemler dışında. Yani ya pasaport kaydı yapacaksınız yahut sekiz ay kullanacaksınız, dört ayını öylesine kullanacaksınız ya da ya da dört, son dört ayı başka bir telefondan internet vererek kullanabilirsiniz arkadaşlar. Evet, burada toparlayacak olursak yurt dışı telefonları artık yeni bir şey çıkmazsa kullanamıyoruz arkadaşlar ya da en fazla sekiz ay kullanabiliyoruz. Onun dışında bir yöntem yoktur. Tekrar söylüyorum, onun dışında bir yöntem yok. Ve şuradan da özellikle belirtiyorum. Hala internette sağda solda şöyle mesajlar görüyorum. Abi işte şurası uzatıyormuş. Şurası kapanmadığını söyledi. Hala uzattığını söylüyor. İşte bir yıllık uzatanlar var vesaire. Bunların hiçbirini de itibar etmeyin arkadaşlar. Çünkü şu anda kayıt uzatma yöntemi hiçbir şekilde yoktur. iPhone'lar için konuşuyorum. O yüzden paranızı sağa sola da kaptırmayın. Bazı arkadaşlar YouTube'da falan, e, YouTube'da diyorum, e, Facebook'ta falan çok fazla e, denk geldim. Bazı arkadaşlar seviniyor, zil takıp seviniyorlar. İşte ben efendim e, otuz bin lira kırk bin lira verip alıyorum. Siz de tabii ki de ucuza iPhone kullanmayın. Yani insanların ucuza iPhone kullanması, e, iPhone kullanabilmesi bazı insanlara maalesef batıyor ve e, bu çıkan e, yasa artık neyse yani bu karar o adamları, o insanları çok sevindir maalesef. Parantez içinde adam diyorum ama yani bu insanları çok sevindirmiş. E, onlara da diyecek söz bulamıyorum açıkçası. E, tek dayanak noktaları vay efendim adam işte iPhone alıp bilmem e, artistlik hava atıyor. Ya sana ne? İstediğini de yapabilir iPhone'la. iPhone'da kullanabilir, Samsung'da kullanabilir. Burada amaç şu: uygun fiyata telefon kullanabilmek, iPhone kullanabilmek. Şu anda iPhone'un bir saati yirmi sekiz bin lira Türkiye'de. Yeni çıkan iPhone on dört Pro serisi kırk bin liradan kırk iki bin liradan başlıyor. Yani bu telefonlara ulaşamıyoruz bu fiyatlara. Dolayısıyla hani yurt dışından gelen telefonlara az buçuk ulaşabilip kullanabiliyoruz. Yani ben on üç Pro Max kullanıyorum. on dört Pro Max de alacağım ama yurt dışı alacağım. İsterse kayıt olmasın. Aynı başka telefondan internet verir, yine kullanırım aslında e, o fiyatlara. Ama yine de gidip kırk elli bin lira vermem Türkiye cihazına arkadaşlar. Benim burada söyleyeceklerim bu kadar. Sizin fikirlerinizi, sizin düşüncelerinizi de merak ediyorum aslında. Söylemek istediklerinizi yorum bölümüne yazabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.